Anne bir şey oldu babama. Anne.
Ne oldu anneciğim? Aa, o ne kız? Ay, çivi batmış.
Parmağım kanıyor.
Sen çiviyi nereden buldun? Aa, inanmıyorum. Çok acıyor mu çok?
Çok
Çok mu acıyor? Ne yapacağız şimdi ya?
Çıkayamadım hiç.
Sen elleme, dur dur. Bekle, doktora gidelim, bekle. Hazırlanayım hemen, dur. Doktora gidelim de babanı arayayım, biriyle gitmemiz lazım doktora. Nasıl sen çiviyi nereden buldun?
Abi.
Nasıl kanamış böyle? İnanamıyorum.
Anne çıkaramadım.
Hayır, oyuncakların içinde çivi de yoktu. Nereden buldun sen çivi?
Anne nane çıktı tam şöyle yerken bebeğimde bir çivim aldım. Onu almaya çalıştım.
Bebekte mi?
Aldım ondan sonra elime derdi. Ayamadım ben çekici.
Yok yok, öyle çekme çekme.
Böyle çektim sonra adı yoktu.
Ona şimdi iğne falan da yapacaklar, biliyor musun sana? Tetanoz iğnesi. Ne yapacağız?
Bir şey yapamayız anne, babam aradı dersin.
Evet, hemen hastaneye gidelim. Dur ben babanı arayayım. Babanı aradım aşkım, geliyor şimdi. Bakayım çok acıyor mu, kanıyor mu hala? Ay çok kanıyor, çok korkuyorum ben, inşallah bir şey olmaz. Yani iyi dikkat etmiyorsun kızım.
Anne tam ben noktan. Tam şurada bebeğim konu ne yapayım dedim. Hiçbir şey der tamam de diyecektim. Sonra elime çivi battı.
Sen çıkarma zaten, tamam, baban geliyor şimdi.
Çıkaramadım.
Of, bekle ben biraz kolonya tentürdiyot falan getireyim pamukla da pansuman yapalım bari kanamazsın. Getirdim kızım, gel pansuman yapayım hemen eline.
Tamam.
Ay dur bekle, şunu dökeyim pamuğa da. Nasıl yapacağım?
Oy.
Geldim kızım, geldim, gel biraz pansuman yapalım. Ay çok yanar şimdi bu, biliyor musun? Ay ben çok korkuyorum, doktor yapsın.
Neden ne bayrağı?
Doktor yapsın kızım. Ben şimdi yapamazsam peki.
Neden ne yap?
Ay, acıyor mu?
<laughs>
Ne gülüyorsun? Neden gülüyorsun?
Anne şaka çizme.
Ne?
Şaka çizme.
Şaka çivisi mi? Bakayım nasıl şaka? <gasps> Kız o ne? Ay inanmıyorum. Dur şunu bırakayım. Bu ne? Şaka mı? Beni çok korkuttun Gökçe Hanım. Çok korkuttun. Babanı da boştan yere aradık. Çok korktum. Arkadaşlar şaka çivisiymiş. İnanabiliyor musunuz? Gerçek sandım ya. Çok korkuttun beni. Nasıl takılıyor bu, böyle mi? Ha, ama gerçekten gerçek gibi. Neyse, bir daha lütfen böyle şakalar yapma, tamam mı? Beni çok korkuttun.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi hoşça kalın de arkadaşlara.
Hoşça kalın. Abone olmayı, atmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm. Hoşça kalın.